Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Harry Potter filmini inceleyeceğiz. İlk parçadan başlayalım. Gözlük. Bekleyin arkadaşlar. Gözlüğü elime alayım. Küçük, çok zor tut. Şöyle. Şöyle oluyor. Çok da yakıştı. Sonra elinde şöyle asası var. Fiyatı Kale Center'da Teddy'den aldım. 500 TL. Hemen şöyle şeyini de takalım. Bunun takılması çok zor çünkü. En çok zor taktığım şeylerden biri oldu. Aldığım gibi. Oha, takılmıyor. Parmağını geçirsem takılmış oluyor. Parmağı çok zor geçiyor çünkü. Buraları kesiyorum. Asasını da geçirdim arkadaşlar. Ve bir de yanında şöyle şey geliyor. Kıyafet. Kıyafetini de takalım. Icardi'nin kutladığı şeye benziyor. Şurada şöyle bir şeyin logosu var. Bunun ne logosu olduğunu bilmiyorum. Üstünde ejderha mejderha falan var. Buraları da kesiyorum. Ve son hali böyle. Görüşürüz.